Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakın çayımızın güzelliğini arkadaşlar, ne güzel kaynıyor. Biz bugün yengemdeyik Aksaray'da. Burada kaldık akşam. Buraya beraber geldik. Şimdi sabah oldu. Hem de günaydın diyeyim. Daha erken. Kahvaltımızı hazırlıyor. Şöyle suyumuzu koyduk buraya. Burada da çayımız kaynıyor. Kızartma yapacak biberlerimizi böyle hazırladık. Patlıcanımızı doğradık. Patatesimizi doğradık. Bir yandan yengem kahvaltıları hazırlıyor. Bu kaynaması bitti. Hemen ben de çayın altı kaynayınca demleyeyim. Burada da böreğimiz pişiyor. Ispanaklı börek. Ben hemen çayımızı demleyeyim. Çayımız kaynamak üzere. Şimdi balkona geldik. Şöyle patlıcanımız, biberimiz, patatesimizi kızartacak. Buraya koyduk eve koku yayılmasın arkadaşlar. Şöyle ısınmış. Yağımız, hemen yağımız şeyimizin içine dökeceğim, kızartma makinemizin içine. Bir de şuradaki güzelliği göstereyim bakın. Yengem ne güzel çiçeklerine süslemiş burayı, balkonun karşısını. Gece bunlar led gibi yanıyor arkadaşlar. Güneş enerjisinden şurada. Dizaynı çok güzel. Şimdi evimde birazdan vlog olarak çeker atarım inşallah, hepsini beğenirsiniz. Şöyle patateslerimizi attık. Hemen kapatıyorum. Şöyle patateslerimizi aldık. Şimdi patlıcanlarımı attım. Hemen buradan göstereyim. Makine çok güzel kızartıyor. Evet arkadaşlar, böreğimiz pişti. Yengem servis kaşığını koydu oraya. Şöyle kahvaltımız hazır. Burada kızartmamız var. Burada reçellerimiz var. Servis tabaklarımızı da koymuş sağ olsun. Bizlere afiyet olsun. Kahvaltımızı yaptık. Yengemin ellerine sağlık. Güzel güzel hazırlamış her şeyi. Masamızda toparladık. Hemen çiçeğimizi buraya koyduk arkadaşlar. Şöyle yengemin güzel ev dizaynını göstereyim sizlere. Köşeye böyle bir şey vardı. Süs şey, onu koymuş ama buraya vitrin yaptırıyor. Şu karşı boş duvar diye. Herhalde gitmelerini anca yapılır. Siparişini verdiler. Böyle güzel bir ev turu yapalım. Ben seviyorum ev videolarını arkadaşlar. Böyle büyük bir halı sermiş yemek masasının altına. Balkonlar da çok büyük. Şimdi oraya da çekeceğim. Buraya da bir tane, bu neydi ya? İşte soğukluk veriyor ya, adını unuttum. Ben çabuk unutuyorum arkadaşlar. Bir tane şey getirmiş bu sene. Yurt dışından çok güzel, bakın arkadaşlar nasıl güzel yakışmış. Pembiş pembiş, bazen balkonuna da koyuyor, içinde mum yakıyorlar. Böyle güzel bir çiçeği var köşede.
Halısının rengi de çok güzel bakın. Ben çok beğendim. Bunu da öbüründe yurt dışından getirmişler. İncecik bir halı arkadaşlar. Yıkaması da çok kolay olur bunun. Eskici geçiyor. Bunu da Sümeyye yengesine hediye yaptı. Biliyorsunuz bizim Sümeyye böyle yağlı tabloları seviyor. Boyama işini. Yengem oraya bir çivi şey edip taktıracak ama yazık bulamadı da. Doğan'ınki de ve eşiminki de şeyde kalmış. Arabada kalmış. Bizim köyde o araba. Abim arabayla geldik biz bugün Aksaray'a. Şöyle salonunu göstereyim. Burada güzel bir oturma grubu var. Ha bu halısını da göstereyim arkadaşlar. Bakın bunun rengi daha bir koyu, daha bir güzel. Bunun ortası açık. Bunun da ortası koyu. Zıtlaştırmışlar renkleri. Burada yine şöyle güzel bir çiçeği var. Bakın arkadaşlar yengem pek modern. <laughs> Bunun şeylerini çok seviyorum ben. Hemen şöyle göstereyim. Her şeye böyle koyuyor. Gelen sıcak olursa kendine serinlik versin diye. Orta masasına böyle bir çerezlik koymuş. Televizyon abim de köye gidecek. Çünkü köydeki arsalarına duvar çektiriyorlar. Onlara bugün yemek verecekmiş. Onun için köye biraz biz erken gidecek. Burada yine çiçekleri var. Kokusu. Şöyle bir tablosu. Ben seviyorum yengemin dizaynını. Çiçekleri de çok güzel. Bu çiçekten bana da getirmişti arkadaşlar. Bak yengemin eski çiçekleri hep duruyor. Ben ne yaptım bilmiyorum. Bana da bir sürü getirdi önceden. Biz köydeyken. Şöyle tekrar dönelim. Buradan öbür odalarına doğru gidelim. Abim de iş yapıyorlar. Bilmiyorum duvarla ne yapıyorlar. Şöyle mutfağımıza geçtik. Şurayı göstereceğim. Ben burayı çok beğeniyorum arkadaşlar. Bakın. Burada değirmen gibi hep böyle takımını yapmış yengem.
380 lira değil mi?
Alttakiler de böyle öğütme değirmen. Bak bunda da var.
İyi, o zaman onun bir tanesini değiştireyim.
Şekerlik. Bu da kahve makinesi. Sabah erkenden bize kahve yaptı içtik sağ olsun. Bunda da kahveleriymiş arkadaşlar. Şöyle bunlardan içtik.
O suyu dolduruyor, altına da
Evimizi toparladık. Bu bulaşıklarımızı yıkadık.
Ortamın abi bol geliyor. Ona İşi.
Bu her tarafını fayans yaptırdı. Fazla halı sermiyor.
Oturacağım, oturacağım. Burada şey koyacağım.
Mutfağımız da böyle şirin güzel.
Kafasını alacağım buradan hızlı. Daha
Hemen bizim yattığımız odaya geçiyorum.
Yani öyle şöyle. Öbürü şu sen soluna gidiyor.
Bak yengem buraya şey koymuş. Eski teyplerden.
Ya karşıya gidiyor öbürü.
Bir nostalji araba. <laughs>
He. Çünkü onda az tatil var, bunda bayağı tatil çıkıyor.
Evet, bu da misafir odası. Kızlara yaptırdılar, burayı da serdiler.
Başka tatil var ya, karşıya vuruyor lan tatil diye.
Kızlar gelince arkadaşlar yurt dışından. Onlar anam ben düzenledim hele alttan abim bir şeyler almış.
Bunda yok, bunda yok. Ayarlayamıyorum. Arkadaşlar.
Geri düzelttim yatağın üstünü ve buraları düzenlemiştim aslında. Herhalde pazarın altından bir şey almışlar. Şöyle yine bir gömme dolap yaptırdı buraya. Hemen buradan arka balkona çıkalım. İki tane balkonu var. Biri çok büyük. Burası da böyle normal. Burada geçen sene bu kamışlar abim hep kepçeyi getirdi, kazdırdı. Üstüne toprak mı yaptırdı, sıyırttı mı bilmiyorum tam ama gene çıkmış arkadaşlar. Burada bir yangın attı, çocuklar ateş attı da abim şu pimapenler hep yandıydı yazık. Bu sene yine çok büyümüş. Şurası abime ait çamlı olan şey, kamışlı olan yer. Hemen ön balkonumuzu da göstereceğim. Orası çok güzel, büyük. Evet şöyle. Yine yengem banyomuza da çiçeği koymuş. Böyle güzel dolapları. Fayanslar falan çok güzel arkadaşlar. Güle güle otursunlar inşallah. Hemen şöyle geçeceğim. Bir de arka balkonu göstereyim. Videomuzu tamamlayalım. Taktınız mı?
Yok.
Olmadı mı?
Dökülmesi lazım.
Bakın burası bayağı bir büyük. Akşam burada oturduk dışarıda, çok güzeldi hava. Şöyle bir şey koymuş yengem buraya. Salıncakla oturak. Bak. İş kadını her yerde belli der kendini. <laughs> Biber kurutuyor. Buraya da sermiş. Burada bir masa. Dediğim gibi o çiçeği sabah göstermiştim. Orada sehpaları, şeyleri güzel. Allah'ım güle güle oturma nasip etsin arkadaşlar.